Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabarmalara doymayan yumuş yumuş yumuşacık, içerisinde üzüm, havuç, tarçın, şahane bir lezzet kış keki yapıyorum. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden yapımına geçelim. İlk olarak kadınların kalıp denildiğinde korkulu rüyasıdır bu. Yapışan, asla çıkmayan kek. Aman aman büyük bir sorunsal. Fırçamızın ucunu katı yağ batır çıkart yaparak güzelce her yerini yağlayalım. Sonrasında bir tatlı kaşığı unumuzu eleyerek kalıbımızın her yerini bu şekilde serpiştirelim. Sonrasında e, hani şu fazla kalıntılar oluyor ya undan, onu lavabonun içerisine silkeleyelim. Kalıbımız hazır. Onu bir kenara kaldıralım. Hızlı bir şekilde kek yapımına geçiyoruz. İki tane farklı kapta çırpma işlemi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. dört tane medium boyutta oda ısısında olacak şekilde yumurtalarımızın sarısını beyazından ayıralım. Sarısını farklı bir kaba, beyazını farklı bir kaba koyalım. Beyazının olduğu kısma bir su bardağı toz şekeri ekleyelim. bir su bardağı şeker yeterli oluyor arkadaşlar ama daha çok şekerli seviyorum ben keki diyorsanız iki yemek kaşığı daha şeker ekleyebilirsiniz. Sonrasında sarısının içerisine de bir tutam olacak şekilde tuzumuzu serpiştirelim. Bunu yapmamızın sebebi de arkadaşlar tamamen dengelemek, tadı dengelemek. Yumurta akını ve şekeri yüksek devirde beş dakika boyunca çırpalım. Ee, tamamen böyle mayonez kıvamına gelecek. Bakın videoda da gördüğünüz gibi böyle köpük köpük olacak. Çok kısa sürede oluyor. beş dakika yeterli. beş dakika sonunda sarısında tuz e, bir çimdik attığımız için iki dakika çırpıyoruz. iki dakika yeterli. Fazla çırpmanıza gerek yok. Hiçbir şekilde sönme olmuyor. Akı bir kenarda böyle beklesin. Yumurta sarısının olduğu kabın içerisine bir su bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Siz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ben sıvı yağ kullandım. Sonrasında bir su bardağı sütümüzü de ekleyelim. Tüm malzemelerimiz oda ısısında olacak. Bir tane yumruktan daha küçük portakalım vardı, onu değerlendirdim. Bir tane portakalın suyunu ekledim. Sonrasında on saniye çırpıyoruz. Daha fazla çırpmanıza gerek yok. Burada amaç karışım sağlamak. Benim kaplar küçük olduğu için köpük köpük oldu, e, sığmadı. O yüzden farklı bir kapta birleştirdim. Sizin kaplarınız büyükse ikisini birlikte birleştirip yapabilirsiniz. Eğer kakaoyu çok seviyorsanız bu aşamada iki yemek kaşığı kakao ekleyerek kakaolu olacak şekilde kış keki elde edebilirsiniz. Şimdi bir çay kaşığı mavi haşhaş, bir çay kaşığı tarçın ekledim ben. Siz susam da ekleyebilirsiniz. Susam da çok yakışıyor. Suyu sıkılan portakalın kabuğunu da bu şekilde değerlendirdim. Bir tane havucumu soydum. E, rendenin kalın tarafıyla rendeledim. Onu da içerisine ekledim. Bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin. Tabii katıların hepsini elekten geçiriyoruz. iki su bardağı unumuzu da güzelce eleyelim. Sizin kullandığınız yumurta ya da e, portakal büyükse eğer tabii ki e, doğal olarak daha cıvık olacaktır kekiniz.
Eğer çok cıvık olursa arkadaşlar un miktarını artırmayın. iki yemek kaşığı nişasta ekleyin. Burada amaç sadece karışım sağlamak. Ee, kekimizi hiçbir şekilde söndürmüyoruz. on saniye çırpmamız yeterli. Makinemizi bir kenara kaldıralım. iki yemek kaşığı sarı kuru üzüm kullandım. Ben siz kuş üzümü de kullanabilirsiniz. bir çay bardağı ceviz içi ekledim. Yalnız ben kekte e, cevizi gerçekten dişe gelecek şekilde iri iri seviyorum. Bu yüzden bıçak yardımı ile doğradım. Siz dilerseniz eğer makineden geçirebilirsiniz. Ceviz de şart değil. Fındık, fıstık, badem de yapabilirsiniz. Evdeki malzemeleri değerlendirelim. Şimdi spatula ya da kaşık yardımı ile alttan üste yavaş yavaş kekimizi söndürmeden karıştıralım. Gerçekten kabarmalara doymayan bir kek elde edeceksiniz. Bu arada ben portakal kabuğu rendeledim. Siz limon kabuğu ve limon suyu ile de yapabilirsiniz. Hazır olan kek kalıbımızın içerisine hazır olan kek harcımızın tamamını yavaşça boşaltalım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz eğer lütfen beğenmeyi, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yaptığım tüm tariflerden anında haberdar olmak için lütfen bildirimleri de açmayı unutmayalım. Hiç bekletmeden önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında kırk dakika kürdan testi yaparak pişirelim. Fakat şunu da belirtmek istiyorum ki ilk yirmi dakika ve piştikten sonra beş dakika fırının kapağını açmayalım ki kekimiz sönmesin. Fırından çıkan kekimiz dışarıya doğru çıkıntılar oluşturuyor. Bu sizi rahatsız ediyorsa fırın telini böyle üzerine çevirip bekleyin. Ben bu şekilde dinlendirdim. otuz dakika bekledim. Zaten yarım saat yeterli bir süreç. Sonra keki ters çevirip servis tabağına alalım. Gerçekten çevirirken bile parmaklarım, e, sıcaklıktan yanar gibi oldu diyebilirim. İnanılmaz sıcak. Hala yarım saat geçmesine rağmen çok sıcak oluyor. Birkaç kez sallayın bu şekilde. Hatta üzerine vurun. Yapışma hiçbir şekilde olmayacak. İçiniz rahat olsun arkadaşlar. Kalıbımızı çok şahane bir şekilde yağladık çünkü. Bakın gördüğünüz gibi şu anda üzümlü, havuçlu, cevizli, mis gibi portakal tarçın kokulu sıcacık yumuş yumuş kış kekimiz hazır. Dilediğiniz incelikte, kalınlıkta dilimleyip gönül rahatlığı ile sevdiklerinize, misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Ben bu keki nedense çift çift <laughs> kesmeyi daha çok seviyorum. Bir dilimini kesmek çok ince geliyor. Evet arkadaşlar, bu tarifim de burada dursun. Umarım yaptıktan sonra sizler de beğenirsiniz. Farklı kek tariflerime göz atmak isterseniz kutucuklar bırakıyorum. Tıklayarak kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Tariflerimin bilmeyen herkese ulaşmasını istiyorum. Bu yüzden nokta dahi olsa lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.